Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber LoL'de yeni çıkan Hero Zaahen'i inceleyeceğiz. Evet, hemen ilk bakışından başlayalım. Ben antrenman modunda girdim. Karşıma bir tane bot koydum denemek babında. Bir de karşıma bir hedef kuklası koydum. İlk başta bir skill'lerini burada size daha yakından göstereyim. Daha iyi anlayacağız. Hem de yeni bir harita, kış haritası da geliyor biliyorsunuz. Çok güzel bir atmosferi var. Şimdi minyonlar doğdu. Hiç önemli değil. Biz hemen başlayalım pasifinden. Zaahen bir şampiyona saldırı veya yetenek isabet ettirdiğinde karanlık yükü kazanır. Ve en fazla en, en fazla on iki yük biriktiriyor ve yük başına da diyor yüzde bir buçuk saldırı gücü kazandırıyor. Bu güzel bir şey. Şimdi buna bakalım hemen. Bir düz vuruştan başlayalım. Düz vuruş yaptıkça, yani düz vuruş yaptıkça pasifimiz birikecek. Onu anladım. Düz vuruş yapacağız ve pasif birikecek. Bu güzel bir şey. Buradan hemen bakalım. Gördüğünüz gibi her vurdukça bir tane arttırıyor. Ve diyor ki on iki tane yük olduğu zaman diyor, yani karanlık ile dolduğunda diyor saldırı gücü miktarını ikiye katlar diyor. Bakın hemen saldırı gücümüz hem burada arttı hem burada arttı. Hem düz vuruşumuzda da arttı, onu görmüş olduk. Ve diyor hani bunu yaptıktan sonra öldüğün zaman diyor, katledildiğin zaman diyor azami canlının diyor yüzde otuz kadarıyla tekrar diriliyorsun diyor. Şimdi bu yeşil gösterdiğine göre acaba biz can da çıktığımız zaman bu yüzde otuz değil de yüzde elli, yüzde altmış da oluyor mu? Bunu mesela merak ettim. Bunu da deneriz. Ve ondan sonra diyor dirilmesinin ardından üç yüz saniyede bir bekleme süresi var. Okey, bunu anladık abi. Bu minyonlar bizi delirtir. Hemen şuradan bir minyon doğuşunu kapatacağım. Çok seri, çok seri kapattım. Hem de morde de itemesin orayı. Ve Q'ya bakalım. Q'de de diyor ki Darkin mızrağı. Şimdi bu bir tane düz vuruş atıyor şu şekilde. Bir tık daha güçlendirilmiş haliyle atıyor. İkincisinde bir daha yükleniyor. İkincisinde bu sefer diyor ki havaya kaldırılıyor. İkincisinde yine ilave hasar veriyor ve müthiş hasar bırakıyor. Gördüğünüz gibi güzel hasar atıyor. Onu fark ettim. Şimdi bir de hemen ne yapalım? Bir tane item alalım. İtemlerde Doran'ın kılıcını ve Doran'ın kalkanını öneriyor. Ben şunu aldım. Bir de bilerek tutuştur girdim ki hani agresif oynarız. Daha iyi anlarız diye. Hemen şuradan, hemen şuradan e, bir tane seviye atlatalım. Hatta iki tane atlatayım. Hem W'mizi açalım hem E'yi açalım. Buradan da bakalım. Şimdi W'sünde de diyor ki ileriye doğru mızrağını atar diyor ve isabet eden rakipleri kendine doğru çeker diyor. Bu da güzel bir özellik. Hemen deneyelim. Tak tak, aynen. Bak gördüğünüz gibi hemen şuradan bekleme süresini sıfırlayalım. Şöyle ileriye atıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Bu güzel bir özellik. Güzel bir özellik. Şöyle bakalım tekrar. Gördüğünüz gibi. Tak tak. Evet, bunu da anlamış olduk. Şimdi bunun kombosunu da yap- yaparız. Zaahen atılır ve etrafına saldırarak yakındaki, yakındaki rakiplere elli dokuz hasar verir diyor. Mızrağın uç bölgesindeki, yani uç bölgesindeki rakiplere de diyor doksan sekiz artı azami canlarının yüzde dört kadarına eşdeğer miktarda büyü hasar alır. Hemen deneyelim. Şimdi bir şöyle içine doğru atlıyoruz. Bu şekilde kırk yedi vuruyor gördüğünüz gibi. Bir de şu şekilde atlayacağız. Dur bir dakika. Ping var, ping var. Bir dakika, kaçırmış olamam. Şöyle deneyelim. Gördüğünüz gibi. Hem de iki katına yakın bir hasar bırakmış oluyor. Güzel hasar atıyor. Bunun kombosu az çok aklımda oluştu. Ben P B sunucusunda oynadığım için kostümlü girmeyi tercih ettim.
Kostümü de güzel. Yücelik yolu kostümüyle birlikte geliyor. Şimdi bunun kombosunu tahminimce şöyle yapacağız. W'yu tutturduk. E ile atladık. Hemen Q ile bir daha vuruyoruz abi. Şimdi ben de yenilmez yününü öneriyor bize. Yenilmez ürünle birlikte pasifimiz de etkin oluyor. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde bir etkisi var oyunda. Şimdi altı level yaptık çarımızın. altı levelde bir de ulti kombomuzu görelim. Ultisi nasıl bir ultisi var? En son dediğim gibi ormanda da çok rahat döneceğini düşünüyorum bu hero'nun. Hemen bakalım, ultisi de diyor ki Zaahen yüzde on zırh delme kazanır diyor. Yani pasif olarak ultisinde yüzde on bir zırh delme veriyor. Çok güzel bence. Ve diyor ki Zaahen yükselerek yeteneğini kullanırken yüzde elli hasar azaltma kazanır. Hem de ultisini kullanıyoruz, yüzde elli de daha az hasar yiyoruz. Ve ardından Zaahen mızrağını aşağı doğru saplayarak iki yüz seksen bir fiziksel hasar verir ve rakip şampiyonlara verdiği hasarın yüzde otuz kadar da iyileştirme yapar diyor. Şimdi hemen deneyelim. Ultisi şöyle bir çember içinde şöyle tam ortalı koyalım ultisini. Tak. Oo, çok güzel bir animasyon var. Bu arada kostüme bayıldım. Kostümü de düşürebilirsiniz. Tam şöyle ortalıyorum tekrar. Durdurulamaz diyor. Yani ultisini de bozamıyor kimse anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir olay. Şöyle bir ulti animasyonu var. Ultisi de çok güçlü anladığım kadarıyla ve pasif biriktirelim. Pasif de yine dediğim gibi zaten hem buradan artıyor hem de e, buradan yük biriktiriyor. Bu güzel bir olay. Bunu anlamış olduk. Şimdi pasifini arttırdıktan sonra bir de ultisinin hasarı da artıyor. Bunu merak ettim. Zaten doğal olarak artması lazım. Hop, evet. Ultisi gördüğünüz gibi dört yüz elli sekize kadar çıkmış oldu. Pasifini sıfırlayalım. Ha, bir dakika, yanlışlıkla oto atak yaptım. Şimdi burası sıfırlandıktan sonra bakalım hemen abi, bir de ya hemen düşmüyor. Teker teker düşüyor. iki yüz seksen fark, farkında mısınız? Yani baya baya bir pasifini biriktirdikten sonra şampiyonumuz oldukça güçleniyor. Yani demek ki pasifini biriktireceğiz. Pasifini biriktirdikten sonra ondan sonra ultisini atacağız. Yani bu daha çok hasar atmamıza neden oluyor. Onu fark ettik. Şimdi bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen nereye? dört yüz altmış nereye? Neredeyse arada iki yüz yani yüz seksen bir hasar farkı var. Bu çok çok iyi. Bir de daha hiç item almadı, almadığımız halde bu şekilde vuruyor. Hemen bir de şunu arkadaşlar, şimdi bir de lane'de deneyelim. Lane'de nasıl oluyor? Koridorda nasıl ittiriyor? Güçlü kalıyor mu? Bilerek kendimi de yedi level yaptım. Morde'yi de aynı yaptım. Farmlarımızı da aynı yaptım. Hatta Morde biraz daha benden fazla yapmış. Şu anda agresif oynuyor. Bir de lane'deki bakalım kombolarına göre deneyelim. Bir dakika şunu bir sıfırlayıp tekrar dolduralım. Hı, tamam şimdi dolduk. yediye yedi olduk. Güzel. Birebir bir V S'ye girdim şu anda. Ama çok inanılmaz pingim var. Geç atıyor bir dakika. Dur şimdi. Bunu burada şöyle birebir V S'de bir deneyelim nasıl oluyor. İtemlerimizi de eşit şekilde yaptık. Hatta orada şey almış. Ninja tabi almış. Şöyle kendimize çektik ama orada bayağı güçlü başladın oğlum. Bir tane vurdum. İkinciyi de vurdum. Geri çıktım. Öldürme beni Morde. Morde. Az daha ölüyordum.
Tamam, bir tane kule hasar yemesi iyi oldu. Şöyle farmımızı alalım. Şuna bir git diyorum. Hiç son vuruş yapmayacağım. Şu Morde'yle maksat birebir de bir girelim. Şöyle bir W attım, tutturdum. Evet. Ultimizi bastık. Bir de sıçra ikinci Q ve gördüğünüz gibi kombolarını yaptıktan sonra Morde bile karşınıza duramaz abi. Tabi bot olduğundan dolayı, bot olmasa beni keserdi de. Kapatalım. Şöyle bir Morde'ye sadece düz vuruş yapacağım. on iki pasif biriktireceğim. on iki tane pasif biriktirdikten sonra bakalım nasıl oluyor. Hadi ama öleceğim, öleceğim. Biraz can basayım kendime. Tekrar Morde'ye düz vuruş. on bir. Heh, şimdi on iki oldum. Hadi Morde öldür beni. Öldür beni Morde. Hadi güzel kardeşim. Hop öldüm. Gördüğünüz gibi pasif tekrardan doğuyor ve yüzde kaç canlı olmuş oldu? Yüzde kırk beş tabi level aldığımız için. Hemen şöyle bir combo. Q üç. Birinciyi vurdum. İkinciyi de kaldırdım. Düz vuruş ve öldü. Gördüğünüz gibi olay bu kadar. Dostlar şampiyonumuzun incelemesi bu şekildeydi. Siz ne diyorsunuz? Sizin düşünceleriniz neler? Ben çok beğendim. Yeni Darkin şampiyonumuzu. Bence çok güçlü olacak. Ee, ileride ormanda da oynarım ben bunu. Orman oynanış videoları da gelir. Çok hoşuma gitti benim. Çok güçlü belli. Çok canlar yakacağı belli. Hemen şöyle bir seri bir combo yapalım abi sana. Kapanışımızı da böyle yapalım. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar.